Evet, başlayabiliriz. Bugüne özel giyindim ben de. Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm. Güldüğüme bakmayın, olaylar çok ciddi. Evet abi şimdi. <sighs> Abi şimdi şöyle oldu olaylar. Sezonun başından anlatmam lazım ama arkaya da bir müzik çalınması lazım gibi. Şöyle arkaya da müziğimizi aldık. Müziğin sesine bir bakıp karar hemen bir ayar yapacağım. Müziğin sesi ve benim sesim şu an güzel değil mi? Nasıl bak mesela şu anda konuşuyorum, arkada müzik çalıyor. Güzel değil mi? Evet. Müziği kıs biraz. Oğlum Osman'ımı burada da susturuyorlar. <laughs> Şerefsizler. Kardeşimin öcünü alacağız lan bu yayın. <laughs> Hem adamı attırıyor hem de savunuyor. Bak bu arada Osman'ın atılmasında benim payım var mıydı? Vardı. Bu yayında her şeyi dürüstçe konuşuyoruz. <laughs> Bak her şeyi dürüstçe konuşuyoruz, tamam mı? Her şey konuşulacak burada. Her şey. İhanet. <laughs> Abi her yerden yazdım. Full honest. %100 gerçekleri konuşulduğu yayın. Troll mü anlamadım. Vallahi doğruları konuşacağım ya vallahi. Osman için de sorun olacağını zannetmiyorum. Ya çünkü Osman'la konuştuğum şeyleri söyleyeceğim yani. Aramız bozuk, aramız değil kanımız bozuk, elveda Osman. <laughs> Tamam abi, o zaman yavaştan başlıyorum, tamam mı? Hazırlanın. Hazırlanın, başlıyorum. Şu şarkıyı döngüye alalım ama. Ben konuşurken arkada çalsın sürekli devamlı. 7/24. İlgini aldın tamam, kapat anlat artık. Oğlum ilgi için demiyorum ya. Harbiden fazla kişiye söyleyelim de sonra abi ne oldu? Yani bir saat sonra yayında abi Osman hı? Yapacaksınız. Hemen başta yapalım. Olaylar başta bitsin. Daha fazla kişi görsün. Bitsin. Ben gidince tıraş bile olmuş adam. <laughs> Ya ne alakalı? Tamam abi anlatıyorum. Osman peki sana bir soru. Olayları kendimce, yani zaten duyduğum her şey doğru zaten. %100 anlatabildiğimi anlatayım mı? Yoksa bazı şeyleri anlatmayayım mı? Bazı şeyleri anlatma dersen bazı şeyleri anlatmam. Direkt bildiğim ne varsa dökeyim mi yani? Osman'a bir soru sormamız lazım bunu yani. Ben kendimi açıklama yaptıracak durumda bırakmadığım sürece sıkıntı yok. Neyse başlıyoruz. <laughs> O zaman başlıyoruz kardeşim. Ya her şeyi anlatmam zaten ya. Küçük şeyleri de anlatmam ya o kadar. Takımdayken abi VP bakar mısın? Tamam Osman, ben halledeceğim. Hikayede Osman'ı bir kahramanlaştırayım dur. <laughs> Hikayede Osman'ı bir kahraman yapayım bir dakika. Tamam başlıyoruz abi. Başlıyoruz. Şimdi öncelikli olarak biliyorsunuz bir tane geri zekalı var TCL'de oynayan. Gerçi birden fazla da olabilir. Ama herkesin bildiği bir tane var. Kireas. <laughs> Kireas. Şimdi bak bu adam lobici mobici beni suçluyor, tamam mı? Neymiş Osman'ı ben tanıyormuşum, o yüzden yanıma almışım. Abi öncelikli olarak şu. Benim Osman'la bir tane 2023 veya 2024'te bir fotoğrafım var Worlds'te. Ama o zamanlar abi fotoğraf çekinebilir miyiz diye geldi bir çocuk. Wildcats'in 6. oyuncusu. Ben de gel kardeşim çekilelim yaptım. O foto oradan. Ben adamı bilmiyorum. Nickini tanımıyorum. Etmiyorum. O kim bilmiyorum. Tamam mı? Yani benim Osman'la ilk tanışıklığım biz finalde ona karşı oynarken oldu. Orada da aa, Osman var arkadaşlar falan, komik çocuk, toksik çocuk falan filan.
All chat atan bize. Öyle tanıyorum ediyorum. Yani şu, olay şu. Ben Osman'ı bu takıma getirmedim. Osman'ı çok sevdiğim için de getirmedim. Osman'la biz bu takımla daha çok tanıştık. Osman'ı sevdim. Osman iyi bir çocuk bence. Komik bir çocuk. Eğlendik yani baya. <clears throat> Şimdi öncelikle Kiryas eşeğine olan bu cevabım. Devamı gelecek. Devamı gelecek. Şarkı kapat ya direkt. Biraz daha kısayım o zaman, dur. Ve şimdi öncelikle yani bizim bunu zaten herkes biliyordur. Biz zaten ilk 113'e gittik. 113'ü alacaktık. Hatta bizim başka rollerdeki oyuncularımız bile farklı olabilirdi. Kayyum'dan dolayı biz daha düşük bütçe roster kurduk. Buna uyan 2-3 oyuncu vardı. Onlardan Osman oldu mesela. Yani Osman bizim ilk seçeneğimiz değildi. Kayyum'dan sonra oldu. Bu zaten bilinen bir şey. Bunu tekrardan söylüyorum. Bu salak lobicilik olaylarından dolayı. Ondan sonra devamı. Osman'la başladık. Ne oldu? Abi takımda antrenmanlar berbat gidiyor. Ama bunun tek sorumlusunun Osman olduğunu ben düşünmüyorum. <clears throat> Yani bence bizim son bu takımla Supermassive'de 1,5 yıldır güzel scrim attığımı hatırlamıyorum. Bir zamanlar Fiesta'yı suçluyorduk. Sonra Fiesta'yı değiştirdik. Sorunlar hala devam ediyor. Yani bu hiçbir zaman bir kişinin sorunu olduğunu düşünmüyorum. Yani birden fazla sorunlu insan olduğu için güzel antrenman atamıyorduk. Ama son zamanlarda mesela Osman çok göz önüne çarptı. Çünkü Osman geldi bizim takıma bu sezon. Antrenmanlarda kötü performans veriyordu. Official maçlarda kötü oynuyordu. Yani bizim beklediğimiz Osman'ın 3 kat altıydı, öyle diyeyim. Beklediğimiz potansiyeli hiçbir zaman göremedik bu sezon. Onun sebebi de şu. Yani Osman gerçekten bence bu kadar kötü bir oynayan bir oyuncu değil. Ama Osman kendini atılma korkusundan dolayı çok pressure'ladığını hem söylüyor hem de ben de öyle düşünüyorum. Yani adam atılmaktan korkarak hep kötü oynadı ve hiçbir zaman yani iyi oynayamadı bu sezon. Bu sezon gerçekten Osman'ın bence en kötü sezonudur yani. Ama neden atılma korkusu yaşadığını ben bilmiyorum. Çünkü bence biz ona takımda gerçekten çok şans verdik. Hiçbir zaman atılma muhabbetini konuşmadık. Ya bazı insanlar konuştu falan filan, Osman'ın bazen kulağına gitti ama ya eninde sonunda bunu Osman'a karşımıza aldık ve dedik ki kardeşim dedik. Biz sana şansı vereceğiz. Sen kendine güven ve çalış. Ya ama artık belli bir noktaya geldik. Geçen Kiryas yendi Osman'ı. O da zaten son nokta oldu. <laughs> Yani ben de dedim ki yönetime abi Kiryas'a karşı kaybediyor yani. Orada bitti. Bitti. Canın sağ olsun. Şimdi şöyle bence zaten bizim Bushido'ya ve Misa'ya karşı maçlarımız vardı hatırlarsınız bir hafta. O hafta berbattı. Çünkü bence Osman felaket çokluyordu. Yani nasıl desem Osman normalde o Prime Osman 10 diyelim. Misa ve Bushido maçları Osman 2 veya 1.5'tu. Gerçekten. Yani Osman bence böyle bir oyuncu değil. Sıkıntı ya yaşadığı sıkıntılar bence fazlaydı. Baskı vardı üzerinde ama bence bu baskıyı kendi kendine yarattı. Yani bir tık kendi kendinin işini bitirdi bu sezon. Sen takımın sahibi misin? Ne alaka kardeşim? Özür dilerim. Bana çaktım sana da. Ne alaka kardeşim? Oyuncu olarak yorum yapıyorum. Ya şimdi şöyle Osman düşünüyor ki yanında şöyle şöyle oyuncular var. Bao var, Armut var falan filan. Kendini pressure'lıyor. İyi oynaması gerektiğini hissediyor. Oynamıyor. Oğlum Osman biraz da sen anlat. Niye oynamıyor? <laughs> Yani abi öyle oldu yani, performans sorunuydu yani. Osman bence Osman'a gerçekten ara lazımdı. Yani bence değiştirmemiz doğru bir karardı. Osman iyi, evet iyi çocuk. Ben de seviyorum Osman'ı ya. Ya şimdi şöyle, gerçekten ben de Osman'ı değişelim diyen de ben, yani diyen bendim derken <laughs> sadece benden çıkmadı fikir. Tüm takım, her oyuncu, her menajer falan hepsi aynı fikirde zaten. Ben de o fikire katılanlardandım. Yani nasıl desem, evet bence de artık vakti geldi. Yani yeteri kadar şansı tanıdık diyen de <laughs> Armut atın dedi, attılar. Keri de çaktırmadan yayın izliyor. Kelle avcısı Keri. <clears throat> Anlatmadığım ne var? Yani şimdi şöyle, takımdaki tek sıkıntı Osman mı? Hayır. Ama şimdi şöyle, Osman daha çok göz önüne çarpıyor. Çünkü nasıl anlatabilirim? Ya performansında hiçbir zaman bir iyileşme olmadı sezon boyunca. O kendini pressure'liye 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 kendinin işini bitirdi. <clears throat> Yani bazı oyuncuların inişli kalkışlı oyunları var mesela. Osman daha çok göz önünde çünkü drama sürekli dramaların odağındaydı çocuk. Ben dramalık falan herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum ya. Yani Osman daha çok tanınıyor diye de öyle olduğunu düşünmüyorum. Bence <clears throat> biraz psikolojikti Osman'ın sıkıntısı. Yedeklik ne ifade ediyor? Şimdi biz şu Kabum diye bir çocukla oynuyoruz. Antrenmanlarımız iyi gidiyor. Yani yeni kan harbiden iyi geldi. Kabum da beklediğimizden iyi geldi harbiden. İyi gidiyor. Yani şu an şampiyonluk hedefleri var. Kabum gerçekten beklenenden iyi bu arada chat. Yani böyle devam eder umarım. Oğlum Osman ağlayacak iyi gidiyor falan deme. <laughs> Şimdi şöyle, Osman da yedek oyuncu. Hem bunu şey diye düşündük. Osman gitsin biraz bir iki hafta kafa toplasın. Ve baktık takım Osman'la daha iyi olacak. Osman geri gelecek öyle bir durumda. Yani 6 oyuncuyuz şu anda. Osman gitti, takım 6.lıktan şampiyonluğa <laughs> oynuyor. Kabom kim ya? Wolf'un jungle'ıydı. 19 yaşında bir çocuk. Bayağı genç. Oyun içi iyi konuşuyor. Vallahi iyi konuşuyor. O yorumu yazan acımasızlık. Oğlum o yorumu yazan yoktu Osman, ben söyledim. <laughs> Oğlum o yorumu yazan yoktu. <laughs> Abi 113'te iyi olmaz mıydı? Dostum 113'ün şu an sözleşmesi vesaire var. Ya bir de abi biliyorsunuz kayyum var zaten. Ya şimdi şöyle bak, biz 113'ü niye istedik ilk başta? Abi adam hem LEC'den geliyor hem oyun içi konuşan bir jungle. Bizim takımda harbiden konuşan jungle eksikliği kaç yıldır var. Bak bu arada Skins iyi bir oyuncuydu. Çok yetenekliydi vesaire. Ama konuşmazdı. Takımda Kerry var kaç yıldır. O da konuşmuyor. Ben konuşuyorum ama yetersiz bence. Yetersiz konuşuyorum ve istemiyorum da konuşmak. Top lane'e bence çok uygun rol değil konuşma rolü. Osman konuşmuyor muydu? Osman sadece Viego oynadığında Busquets'e karşı konuştu. <laughs> Ama Busquets'e karşı Osman'ım şov yaptı ya. <laughs> Osman'ım. <laughs> Osman'ımla Busquets'e çaktık geçen gün. <laughs> Maça çıkmadan atılacağımı öğrenip zımk diye çektim Viego'yu. Mesela Osman Busquets oyunu Osman'ın yerine adam bakılacağını biz biliyorduk. Osman'a söylemedik. Oyundan önce morali bozulmasın veya oyunu bilerek satmasın Osman diye. <laughs> Öyle bir şey yaptık yani. Ama Osman da bir yerden biliyormuş, onu anlamadım. Oyundan sonra abi biliyordum intlemedim dedi. <laughs> Başkası olsa satardım. Ah be Osman'ın. Osman'ın arkasına iş çevirmişler. Olay bu kadarmış şimdi. Abi adam kötü oynuyordu bu sezon. Psikolojik kendini baskıladığı için kötü oynuyordu. Attık yani, olay bu biraz. Çok da bir olayı yok yani. Osman parasını aldı mı? Osman'a sor kardeşim. Ben mi ödüyorum parasını adamın? Kiryas'a sallasanıza. Yeteri kadar gelmez. Niye ne sallayayım oğlum Kiryas? Yani Osman'ı atarken benim düşündüğüm Kiryas'ın bizi iki kere yenmesi oldu. Luger olayını da anlat. <laughs> Luger de bok gibi oynuyordu o sezon ya. Abi biz adamları iblis diye atmıyoruz. Bok gibi oynayınca atıyoruz yani. Olay bu böyle yani. Yani <clears throat> olay bu. Tekrar umutlandım mı sezon için? Vallahi göreceğiz. Çeyrek finalden sonra karar vereyim. Ama şu an antrenmanlar bak bayağı iyi gidiyor. Bugün ne oldu bak, hayatımda görmedim böyle bir şey. Rakip takımı 3-0 pompaladık. Adamlar acilen FF şey. Scrim'i iptal etti rakip takım. Normalde Scrim'i iptal eden takım biz oluyorduk. Osman DC gelip konuşsun. Osman isterse gelsin konuşsun. <laughs> Osman Oğuz. Yok, ağzımdan kaçırmam gereken şeyler var. Ya şimdi şöyle. Yani bir kahpelik de anlatayım Osman için. Ya Osman'a doğru değil. Abi şimdi takımdan arkadan konuşulma olmuş. Bu da Osman'ın kulağına gitmiş. Osman hakkında kötü konuşan bir kahpe var takımda. Onu da söylemeyeceğim, siz belki bulursunuz. <laughs> Osman kardeşimi kudurtan olay. Osman vallahi saldım zehri çete. <laughs> Kesin armut. Yok ben Osman'ın yüzüne söylüyordum ya. Vallahi bak Osman'ın arkasından konuştum mu? Şey oldu. Yani BLDP maçından sonra veya şey maçından, BLDP maçından sonra Osman'ı artık değiştirmemiz lazım. <laughs> Abi bak şimdi Osman gitti. Belki bundan sonra diyecek daha adamlar da vardır yememiz gereken. <clears throat> Yok demiyorum kesinlikle. Kesinlikle olabilir. Ama bak öncelikle adamın yerine oyuncu var mı? Onu geçtim. Kayyum ne der? Vardır vardır abi. Osman birilerini yemeye çalıştı. <laughs> O zaman bir haber daha vereyim. Osman birilerini yemeye çalıştı gibi. Gibi. Takımda kaos ortamı. <laughs> Sadece ben değildim abi sanki. Bak ben hariç herkes o zaman. Neyse çok info verdik ya. <laughs> Oğlum Osman dur, o kadar info vermeyelim.
Şimdi kaybederseniz bahane kimde olacak, istifa edeceğim mi? Kardeşim şimdi kaybedersek kim kötü oynarsa onun suçu olacak. Böyle mal bir sorun var. Takımda herkes kanlı bıçaklı. Buradan toparlayacak takım hayırlısıyla ben de yedekte olacağım ihtiyaç duyana kadar. Eyvallah Osman abi. Köstek olmaya gerek yok, kabuğumu destekliyoruz. Ya valla Osman'la geçen dün de konuştuk. Yüzüme falan abi ben takımı destekliyorum iyi olsun. Ha inanasak mı ya? <laughs> Abi Osman benim bildiğim arkamızdan söver. İçinden oğlum inşallah kaybederler falan der diye düşünüyorum. <laughs> Vallahi ikidir yüzüme böyle diyor. Ben ayıkamadım durumu. Kabuğum ilk gülüşte kahkahayı basarız ama. Osman özü sözü bir genç bir adam. Yalan söylemez. <clears throat> Yok yok abi destekleyeceğiz ya. Kimseye kırılganlığımız yok. Eyvallah Osman'ım. Rast ne zaman? Rast? Rast ertelendi gibi ya Osman olayından sonra. <laughs> Osman'ım. Osman'dan sonra Rast birkaç hafta ertelendi. Seni ne zaman yiyecekler? Ya şimdi şöyle. Abi bence Osman'ın en büyük sıkıntısı neydi biliyor musun? Atılma korkusuydu. Ve adam bunu ikinci haftadan beri falan yaşıyormuş. Biz takıma Osman'ı alırken diyorduk ki ulan bu adamın karşısına Faker'ı koysan, Canyon'u koysan Osman 1-2-3 gibi oynamaya devam eder diye düşünüyorduk, tamam mı? Çünkü dışarıya verdiği aptal cesareti vardı biraz. Yani bu adam da Olaf gibi dalıyor sadece. Kimseye bakmadan dalıyor mesela. Kafamda Osman böyle canlanıyor. <clears throat> Adam ikinci hafta atılma korkusu yaşayıp kötü oynamaya başlayınca olmadı yani. Hem attırdı hem aptal diyor. <laughs> Ya John Blade'i time outlasanıza chat. Gözünü seveyim. Biri yollasın da yollayayım. Biri yollasın ya. Vallahi hadi. 3000 puan. Please. 3000 puanla şu adamın fişini çekelim sonra devam. Eyvallah. <clears throat> Yayının kalitesi arttı bir anda. Oğuzkan bize oslamış. Eyvallah Oğuzkan. Osman GH'den ayrılacak mı? Osman şu an kendi evinde. <laughs> Kick işlemi biraz hızlı oldu. <laughs> Abi inanılmaz. <laughs> Abi geziktim kısa özet. Oha kardeşim git yayında geriye al, anlatamam. Doğru karar haberiniz. <laughs> Takımda armut hariç herkes domino taşı gibi yıkılıyor. <laughs> Kayyum olayı ne? Şimdi kayyum olayını açıklıyorum, tamam mı? Abi şimdi biliyorsunuz bizim takım sahibi Papara. Ve Papara'nın <clears throat> devletle alakalı bir sorunu var. İnceleniyorlar şu an ve devlet kayyum atıyor. Bize gelen kayyum da diyor ki yüksek meblağların altına ben imza atmak istemiyorum dostum diyor. Yani sorumluluğa girmek istemiyorum diyor. Çünkü benim yerim değil diyor. O yüzden 113 olayı patlıyor mesela. 113'e ayıp edildiğini düşünüyor musun? Yani düşünmüyorum çünkü bu tarafın yapabileceği bir şey yok. Yani Yani neden kimsenin suçu değil ki bu yani. O zaman maaşında indirime git. <laughs> Senin yüksek meblağ ne olacak? Şimdi şöyle, daha önceki olan sözleşmelerde sorun olmuyor. Çünkü zaten Papara'nın sahibinin imzası var benim sözleşmenin altında. Yeni yapılan sözleşmelerde sıkıntı oluyor, anladınız mı? Daha tedbirli davranıyorlar diyelim. Ve daha az harcama isteği bulunuyor. Kısacası böyle yani. Sözleşmen bitince kaçıyorsun. Yani şimdi şöyle, <clears throat> ben gerçekten atılma korkum yok. Onu da şundan dolayı. Yani beni asla atamazlar diye değil. Abi ben atılırsam ya başka güzel bir takımda oynarım ya da oynamazsam, teklif gelmezse yayıncı kadrosunu konuşurum. Closer, Zeitnot, ben veya bir de oralara ekleyeceğimiz kişiler. Onu da yapamazsak emekli olurum abi. Yani ya biraz kafam rahat. Ama bu şey yani nasıl oynarsam oynayayım aman falan değil. Ya gerçekten çalışıyorum. Görüyorsunuz her gün yayındayım. Her gün solo queue atıyorum neredeyse. <clears throat> Gerçekten istekliyim yani baya. Ama artık abi vallahi biraz yorgunluk var, biraz daralmışlık var. Yayıncı kadrosuna daha sıcağım o yüzden önümüzdeki sene. Yayıncı kadrosunda Holy olmayacak mı? Yani bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Daha o konular daha oğlum şu an konuşmamıza hiç gerek yok öyle şeyleri. Ama biliyorsunuz ben Zeitnotçuyum. Abi o zaman drama bitti diyorum. Bitti mi drama? Yani drama da değildi zaten. Sadece ne oldu ne bitti onları anlattım. Kimi yiyeceksin? Ya bu sezon daha birini yiyebilir miyiz bilmiyorum. Vakit kalmadı. Zaten kayyum olduğu için bu işler biraz hem yavaş işliyor hem zor işliyor. Belki bu sezonda adam yiyemeyebiliriz maalesef. <laughs> Abi kayyum varken harbi adam yeme işlemleri zor oluyor yani. Yayıncı kadrosu nedir? Abi şimdi şöyle, geçen sezon biliyorsunuz Zaydno diyorum. Closer takımsız kaldığı zaman da böyle bir yayıncı kadrosundan bahsetmişti ve Los Ratones'i de biliyorsun. Adamlar yayında antrenman atıyor, maç oynuyor falan filan takılıyor. Yani ben de böyle bir projeyi isterim yani. Ve bu projede olacaksa, böyle bir proje olacaksa Closer, Armut, Zayt üçlüsü kesin olur diye düşünüyorum. Ya bu üçünden biri olmazsa sanki ekip dağılıyor zaten gibi geliyor bana. Bunu sezon sonu konuşacağız. <clears throat> Wind alırız. <laughs> Ya doğru, alabilirsiniz, doğru. Çerez'i de eklemen lazım. Çerez açıkçası ben o ekibe yani koç olarak düşünüyorum. Maalesef Caedrel'a en yakın insan Çerez Türk olarak.